Yine kültürel hegemonya meselesine geldik. İktidar sarayıyla, yargısıyla, medyasıyla, mafyasıyla, soylusuyla bastırdıkça bastırıyor. Sonra gün geliyor, o bir türlü giremediği alandan biri çıkıp bir şarkıyla bütün o ceberrut tahakkümü alaşağı ediveriyor. Düşünsenize, tam da kendinizce bir sürü müjdeler vermişsiniz ama bir salona topladığınız kuklalarınıza bile beğendirememişsiniz. Hani alkış deyince zoraki bir el çırpmayla dönüp arkanızı gitmişsiniz. Tam o alkışsızlığın burukluğunu yaşarken gece bütün alkışlar "düş babam artık düş yakamızdan" diyen bir popçuya gitmiş. Oysa daha yeni camide mikrofonu kapıp böyle şeyler söyleyenlerin dilini koparma sözü vermiştiniz. Hepsini susturduğunuzu zannetmiştiniz. Nasıl olur? Ne cüretle çıkıp geldiği gibi gidecek derler, değil mi? Şimdi kahrolmaz mısınız? Neden bizimkiler bu etkiyi yaratamıyor? İki nota üç sözle milleti ayağa kaldıramıyor, İnsanların içini umutla dolduramıyorlar diye. Nedenini biz söyleyelim. Sizin itaat kültürünüzden o. Tek adam ne derse onu diyen, onunla aynı kareli ceketi giyen, ille beğeneceği şarkıları söyleyenlerden bırak kültürü, garnitür bile olmaz. Dil rahatını sever, kültür özgürlük ister. Bir akşam ekrana çıkıp gidecek müjdesi verdi mi, adamı dilini koparırım filan dediğine pişman eder. Ne diyeceğini şaşırıp 3 dakikalık klibin ardında şer ittifakı, yabancı güçler, hain odaklar filan arayıp durursun. Tarkan bir kısmı iktidara yanlamış, bir kısmı üç maymuna yatmış, pek azı riski göze almış bir dünyanın içinden cesaretle seslendi. Tam da toplumun kedere boğulduğu bir dönemde bu çilenin biteceği müjdesini, zilleri takıp oynayacağımız günün haberini verdi. Zilleri takıp oynayanların coşkusu sarayı uyutmamıştır dün gece. Bu daha provası. Bir de geldiği gibi gittiği o günü düşünsenize.